Yemek Sanatı T V'den herkese lezzetli günler. Şimdi Hiç Lokanta'dayız. Duygu Hanım'la birlikteyiz. Burada da yine yemeklerini tadacağız ve e, yine çok özel bir mekandayız. Ben kendisine sözü veriyorum. O birazcık buradan bahsedecek. Buranın özelliklerinden. Yine çok keyifli bir yer.
<laughs> Teşekkür ederim. Şu anda e, Urla'nın tarihi şehir merkezindesiniz. Burası hani Old City Center dediğimiz şehrin tüm tarihi dokusunu taşıyan taş binalarla süslü çok güzel bir sokak. Eskiden de zaten bir ticaret arteriymiş. Burası da zaten bir kuru üzüm deposu. İlk fonksiyonu bu. Ondan sonra mübadelede bir değişime uğruyor tabii ki. Burası sırasıyla bilardo salonu, ondan sonra gelinlik dükkanı, ondan sonra hayvan damı olmak gibi böyle bir hayat döngüsünün içine giriyor binamız. Biz satın aldığımızda, ki bayağı zorlu bir süreçti çünkü çok fazla mülk sahibinden satın almamız gerekti. Buranın ne çatısı ne şu anda üzerinde bulunduğumuz zemini vardı. Gerçekten kırık dökük ve bütün sokağın da aşağı çeken bu yıkıntı virane yapısıyla bir binaydı. dört yıl süren, süren bir restorasyon çalışmasıyla bina ayağa kaldırıldı ve ödül aldı. Şu anda içinde bulunduğumuz bina orijinaline birde bir, birebir sadık kalınarak restore edilmiş bir tarihi bina statüsünde. İçerisinde doksan ton bir demir iskelet binayı taşıyor. Gördüğünüz duvarlar aslında artık dekoratif. Çünkü eskiliğinden taşıyıcı özelliğini yitirmişlerdi. Kullanılan mimari malzemeler de tamamıyla kalıcı olsun. Yıllar sonra da, yüz elli iki yüz yıl sonra da biz yine bu pirinçleri parlatalım. Yine bu masif ahşap zeminin üzerinde yürüyelim. Yine bu mermer masalarda yemekler yensin diye kurgulandı. İnşaat malzemelerinin sürdürülebilirliğinden servis malzemelerinin sürdürülebilirliğine kadar kaygıyla her şey tasarlandı. Yağmur sularının çatıdan toplanması, onların bulaşık suyuna dönüşmesi ya da şöyle göstereyim, gelin bakın. Bunlar şu gördükleriniz, şu Amerikan servisi olarak kullandığımız tahtalar, duvarları ayakta tutmak için inşaatta kullandığımız e, istinat tahtaları aslında. Bunlar e, bu şekilde değerlendirildi. Seramik koleksiyonumuz zaten bize ait. E, işte çay servis setleri hepsi koleksiyon olarak toplandı. Uzun süre yurt dışındaki açık arttırmalardan bin beş yüz bin dokuz yüz on beş yılından kalma gümüş e, çay setlerinde servis yapıyoruz. İnşaatta hiçbir kimyasal madde kullanılmadı gibi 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 inşaata dair birçok sürdürülebilirlik kaygısının olduğu bir bina. Ve tabii ki bunu sofraya da yansıttığımız bir süreç başladı. Sürdürülebilir bir restorandasınız.
Evet.
Bu da şu demek, gerçekten tüm tedarik zincirine kadar çevresine de bu sürdürülebilirliği aksettirme kaygısında olan ve sofraya gelen lezzetlerin sıfır atık olmasının ötesinde birçok kaygıyı da ve ölçme duygusunda barındıran bir restoran burası.
Burada da zaten görüyoruz e, rehberlerdeki.
Ee, evet. Evet, bunu belgeleyen bir ödül zaten Yeşil Yıldız.
Evet, Yeşil Yıldız. Çok fazla yok.
Sürdürülebilir restoranlara veriliyor.
E, dünyada da çok fazla yok. Ülkemizde de çok sayılı zaten. Öyle bir restoran olduğu için ayrıyetten bir zaten önemi var. Anlattıklarınız da apayrı özellikler. Yani bunlar da bence bir restorana değer katan, hissiyat katan şeyler. E, bugün buradayız.
Hı hı.
Zeytinyağı hakkında konuştuk. Seramik atölyesine girdik ve şimdi tadım yapacağız. Ee, en keyifli, en keyifli kısımdayız benim için.
Şimdi neyi tadacağız? Aslında ormanın malzemelerini nasıl tabağa taşıdığımızı tadacağız biraz.
Evet. Ya aslında e, zeytinyağını gördük.
Doğadan toplamayı sofraya.
Yemekte kullanılan ürünü tadacağız. İşte tabağı burada göreceğiz.
Hı hı. Evet.
Oradaki bütün aslında bütün
Çeşitliliği, ormandaki biyoçeşitliliği nasıl e, Urla reçetelerini güncelleyerek sofraya taşıyoruz.
yani hepsinin aslında bir arada olduğu bir masayı göreceğiz burada.
Aynen, aynen.
Yani gerçekten çok keyifli ve çok heyecan verici. Teşekkür ederiz bu arada. Çok güzel deneyimdi ve o deneyimi de burada yemekle taçlandıracağız.
Rica ederim.
Hadi yemeğe geçelim. Evet, şimdi yemek tadımındayız.
Evet.
Konuk şefimiz Emre Şef de burada. Ön bilgileri aldık. Şimdi artık tadıma geçiyoruz. Çok güzel görünüyor. Sabırsızlanıyorum artık yemek için.
Evet evet ben de sabırsızlanıyorum.
Çünkü sürecin başından beri bütün her şeyi gördük, dinledik.
Evet evet başından beri olması.
Deneyim de sağladık bu konuda. Sen daha
Tabii şöyle alabilirim. Estağfurullah yani direkt böyle siyah nohutlu özel bir humus yapılmış. Şöyle biraz da şunun tadına bakmak istiyorum. Ya da şunu alayım. Aynen.
nohutumuz özel bir nohut, siyah nohut.
Evet.
E, tamamen özel üreticilerden alınan bir nohut. Yani gerçekten görüntü açısından da önemli.
Farklı.
Buradaki çiçeğimiz de havuç otu. Buraya gelmeden önce zaten orada direkt koparıp kokladık. Çok keyifliydi.
Gerçekten. İlk ağzınıza aldığınızdan itibaren kimyon tadını direkt yoğunluğunu alıyorsun. Tabii nohutun buradaki pürüzsüzlüğü de dikkat çekmek lazım. O da güzel. Bence çok da güzel bir başlangıç olmuş. Devam et.
Evet, burada salatamız.
Hı hı.
Orman salatası. Yani benim isim olarak da çok sevdiğim, çok merak ettiğim bir salata. Tabii Urla'nın meşhur sakın enginarı.
Sakız enginarı. Aynen çok güzel.
Burada çeşit çeşit otlarımız var.
Çok gayet taze. Fresh.
Karpuz turbu en üstte. Burada karpuz turbumuz var.
Şöyle alayım ben de.
Şefim ben
Evet.
burada kabak.
Aynen. Çok güzel.
Şöyle parça parça size çiçekler, filizler, baharatlar, yeşillikler.
Taze taze ferah. Tam bir yaz, bahar anımsatan. Şefim ben bir parça da enginar alabilir miyim ya?
Tabii.
Enginar Urla'nın biliyorsun vazgeçilmezi.
Yani gerçekten
Ben de e, restorantımda Urla'nın enginarını kullanıyorum. Dikkat ediyorum çünkü.
aynı zamanda çağla.
Çok güzel.
Şefim burada yine aynı şekilde minik minik çağlalarımız.
Harika. Gerçekten çok güzel.
Burada birazcık şey yapıyorum, çekiniyorum söylemeye çünkü örneğin havuç çiçeğini gördüğüm zaman şunu demiştim, yani bizde de havuç var ama bizde böyle bir çiçek yok. Bazı ürünler buraya özel de olabiliyor.
Evet.
Yani bizim bilmediğimiz ürünler de olabiliyor. O yüzden temkinli konuşmak istiyorum.
Çok güzel. Gerçekten pişirilirken kullanılan asit oranı çok güzel olmuş.
Enginar tabi buranın özel ürünü.
Ama işte enginarı da güzel pişirmek lazım. Ne çok pişirmek lazım, ne az pişirmek lazım. Hafif diri ben de seviyorum. Ama işte sirkeyle e, kullanılması, işte limonla kullanılması asitlik oranını daha çok e, enginarın ortaya çıkartıyor.
Evet. Basit.
Zaten enginar başlı başına Urla'nın burası çok özel bir enginar olduğu için e, güzel olmuş.
Bence kendi yani zeytinyağı anlamında da iyi bir katkısı var.
Hı hı.
Zeytinyağının da tadını alıyorsunuz ekstradan. Bence o da ayrıyetten bir lezzet veriyor.
Evet.
Yani zeytinyağının kalitesi de burada belli oluyor bence. Onun da bir etkisi var.
Sapını ayrı yemeni tavsiye ederim.
Bunu mu?
Evet çünkü İstanbul'da Çoğu yerde bulamadığımız <coughs> saplardaki o lezzet alamazsın ya normalde bu kadar lezzetli bir.
Ya tabii ki de buraya özel.
Evet evet.
Gerçekten karpuz turbu. Yine burada asidin aslında güzel bir etkisi var.
Çok güzel gerçekten. Tabii düzenli kullanılırsa eğer,
Narenciye, portakal, greyfurt gibi tatlar böyle.
dengeli kullanıldığı zaman çok güzel oluyor.
Her zaman dengeli kullanıldığı zaman güzel bir tat veriyor.
Evet.
Burada da var. Burada çağlamız da var. Evet, burada Arap saçı, asma yaprağı, yeşillikler gayet yoğun.
Tabii. Çok güzel. Hala inanılmaz güzel. İnanılmaz keyifli. Freshlik gerçekten hakikaten.
Aynen öyle. Gerçekten o şeyi hissediyorsunuz.
Enginar bu arada çok pahalandı biliyorsun tezgahlarda.
Bir de böyle bir bu kalite enginarı bulmak da zor.
Çok zor.
Yani gerçekten bu kalitede enginarı bulmak zor. O birazcık etkili. Hatta burası artık ana vatanı gibi bir şey. Urla neticede burası.
Evet evet.
Yani burada en iyi enginarı bulmak sanırım zor değil.
Gerçekten çok şanslı buranın bence.
İşte o yüzden de burada iyi kullanmak önemli.
Çok önemli. Bence gayet başarılıydı şu ana kadar yediklerimiz.
Evet, burada şu gördüğümüz şeyler çağlaya benzeyen, bizi yanılgıya düşüren şeyler, daha doğrusu beni yanılgıya düşüren şeyler kavrulmamış Antep fıstığı. Salatamızın içerisinde güzel bir lezzet vermiş. Filizler, asma yaprakları, karışık yeşillikler, sos, çiçekler gerçekten inanılmaz bir ve enginarla birlikte daha da güzel olmuş. Evet, şimdi diğer ürünümüze devam edeceğiz.
Pancara.
Pancar, bunu ben de merak ediyorum.
Pancara başlayalım artık. Ben gerçekten Dry pancar, keçi peyniri pancar güzelmiş.
Dry age.
Burada belki bir ekmek servis edilebilirdi. Mesela bununla şimdi ben hani değil mi? Burada bir ekmek olabilirdi. Türkler seviyor ya.
Ben merak ediyorum pancarı.
Gayet başarılı. Evet.
O is tadını da aldık çünkü.
Ya şu iç tadı çok yoğun. Keçi peynirleri de gerçekten çok iyi. Ben çok seviyorum. İkisini de zaten çok seviyorum. Bir de keçi peynirle pancar normalde de çok yakışan iki ürün. Gayet lezzetli. Kullanılan teknik zaten çok önemli. Burada inanılmaz bir teknik var.
Kaç gün bekletiyoruz demişlerdi?
kırk beş gün beklediğini söyledi.
kırk beş gün.
Tabi buradaki dirençlerde biliyorsun içerideki nem oranının ve soğuk olmasının çok önemli değeri var.
Hı hı.
İçerideki nem oranının eğer ayarlayamazsan ürünü bozarsın.
Hı.
O yüzden dirençteki e, dikkat edilmesi gereken bir husus. Evet, bu arada geliyor. Mükemmel bir şey geldi oraya.
Gerçekten şey,
Vallahi gerçekten hmm, wow, inanılmaz duruyor.
vurucu bir şey geldi. Gelecek. Bu güzel geldi arada.
Bence de. Biz buna direkt olaya oradan mı girsek acaba diye bir.
Evet, şeyi sıralamayı değiştirsek diye düşündüm değil mi?
Sıralamayı bence değiştirebiliriz hala. Sen bir baktın galiba nasıl olmuş altı?
Pişme derecesini.
Hı hı.
Çok çünkü şey duruyor dışı, soft, yumuşak duruyor.
Şimdi kızarmış ya dışı da böyle sanki böyle içeriden çıtır çıtır bir şey bekliyordum ben de.
Aynen.
Ama galiba öyle bir şey değil. Hamur değişik yüzde yüz. Gözleme gibi. Değil mi? Gözleme hamuru. Gözleme tadı almadın mı sen de?
Pizza, gözleme böyle yani yediğin şeyin farklı olduğunu anlıyorsun.
Acaba gözleme mi özledim ben? Sanki bu gerçekten böyle yöresel bir hamur işi endamı veriyor değil mi?
Peynir de öyle.
Hı hı.
Pancar dediğimiz peynir de öyle. Çok doğal. Sanki köyde yapılmış bir ürün gibi.
Evet ama doğru meçler bunlar yani pancar, İçi peyniri.
Bu arada köyde yapılmış derken tabii ki de şey, sanki ben eskiden böyle küçükken yediğim peynire götürdü aroma olarak ve tat olarak ve iyi bir birleşimdi.
Hı hı.
Bu da keza öyle.
Evet evet, bu çok farklı ya.
Çok şey, evet, insanı şeyde bırakıyor böyle.
Gerçekten muallakta bırakıyor böyle. Pizza mı, gözleme mi?
Hamuru da bir farklı zaten.
Hamur da farklı. Üzerinin yanık olmasına rağmen, yani güzel bir kızarmış yanıklığı olmasına rağmen altındaki hamurun yumuşak kalması farklı bir.
Çünkü de bir dışarıdan göründüğü zaman daha farklı bir e, kıvam bekliyoruz ama
Tabii dışarıdan görünen, evet, bir şey bekliyorsun. Evet. Bir gözleme çıkması enteresan oldu. Evet.
güzel. Yani şey, şefim burada ciğer ve dil var.
Şefim sizden devam edelim o zaman. Siz güzel yapıyorsunuz bu işi. Dil var. Evet. Önce ciğerden başlayabiliriz.
Şöyle kayısımız var burada.
Karamelize kayısı.
Salatalığımız var.
Ciğerden alabilirim ben. Ciğerden verecek mi diye bekliyorum bakalım.
<laughs>
Verdi sürekli. Evet, ben ciğeri çok severim bu arada. Hmm.
Şefim ben de ciğere çok şeyimdir. Aslında soğuğumdur. O yüzden pişim olarak evet zaten hissettirdi ilk aşamada.
Ama ciğer gerçekten başarılı. Çok güzel olmuş. Gerçekten başarılı. Evet evet. Hmm. Evet. Karamelize kayısıyla ilk defa deniyorum.
Ben de.
Fena da olmamış bence. Bir uyum sağlamışlar.
Bu arada ciğer iyi pişmiş. Yani güzel.
Ciğer gerçekten güzel pişmiş.
Kıvam olarak çok iyi. Ve kayısıyla da gerçekten değişik olmuş. Çünkü ciğerin kendine has bir tadı var.
Hı hı.
Ki ben aynı şeyi şimdi şurada da bekliyorum.
Hı hı.
Diğer yemeğimizde.
Ben tabii ciğeri pişirirken biraz daha az ne kadar.
Evet, çünkü çok piştiği zaman şeye gelen bir ürün değil.
Ama bu mesela çok yani iyi pişmesine rağmen suyunu hala tutmuş içerisinde.
İyi pişmiş. Evet evet. E, dilimiz var.
Dil önemli. Brokoli püremiz var. İşte buydu.
<laughs> Şef taç.
Aradığım hareket. Chef Touch. Evet, brokoli püresini.
Dana dili deyince aklıma Norveç geldi.
Evet, Norveç'te.
Norveç'te bir geyik dili denemiştim. Tecrübe yaşamıştım. Böyle bir değişik bir tecrübe. Aklıma o video o, o an geldi de.
Geyik dili. Şey, reindeer neydi?
Şu an bana hiçbir şey sorma.
Ben alışığım bu tada. O şu an yutamadı ama.
Ben de dana dilini pişirmiştim Norveç'te. Özür dilerim. Geyik dili. Mesela ben böyle e, kuru etlerde füme tadını daha seviyorum.
Bence de yani çünkü şunu güzel.
Çok yakışıyor. Mesela lime kabuğu falan. Bu fena değil, güzel tabii ki.
Şundan dolayı seviyorum ben de. Çünkü dana dil, işte ciğer, geyik dili bu tarz ürünler böyle spesifik aynen değişik tatlara sahip olduğu için insanlar tarafından biraz mesafeli yaklaşılabiliyor.
Agresif ve ağır lezzetler olun. Evet.
Şahsen ben de öyleyim. Ama mesela böyle olduğu zaman gayet beni çekiyor kendine.
Doğru.
Ama tabii o Norveç farklı bir şeydi geyik dili. İçinde de baharatlarını, acılığını alabiliyoruz.
Bence brokoli püresi muazzam olmuş. Hem kı- hem kıvamı olarak hem de biliyorsun e, brokoli e, zayıf bir sebze olduğu için doğru şekilde pişiremezsen rengini kaybedersin.
Çok yumuşak.
Bu hem rengi e, iyi tutmuşlar hem de lezzetini iyi e, aromalandırmışlar. Bence seasoning de alıyorsun yüzde yüz şekilde. Lezzetli bir ürün ortaya çıkmış. Hatta ben bir tane daha alabilirim müsaadenle şöyle. Yani bayağı başarılı olmuş diyebilirim. Sen istiyor musun? Ben sana vereyim.
Yok şefim, ben diğer yemeği servise geçeceğim sen onu yerken.
Ya siz sabırsızlıkla. Evet.
Burada konfi enginar püremiz, ee, yine otlardan yapılan bir pestomuz ve dana yiyeceğimiz var. Üstünde de dana garum sos. Önemli bir sos.
Evet.
Güzel.
altı ayda meydana gelebilen.
Hop, çok böyle güzel ayrıldı şu an. Şefim isterseniz püreyi siz kendiniz alın.
Ben püreyi kendim alayım.
Burada tabii hardal tohumları. Bak ne kadar güzel ayrılıyor.
Gayet güzel.
Ve konfe enginar püremiz var.
Hı hı.
Üstünde de otlarla yapılan bir pesto sos. Dana garum sos var. Garum sos spesifik bir sos. Uzun bir süreçten geçen bir sos.
Tabii.
Ki burada da öyle.
Garum aslında biliyorsun fermente tekniğidir. Aylarca süren bir üründür. Bakterilerin yoğunlaşmasıyla ürünü aslında yine bir çürütme tekniğiyle e, bir araya getirmedir. Gayet e, birçok mutfakta e, kullanılmaktadır. Aynı zamanda çok eski tarihlerde de bunun e, kullanıldığı bilinmektedir zaten. E, Ben inciğin bu şekilde bir sosla eşleşmesine çok yakıştırdım. Enginar püresiyle de yine iyi olmuş. Ama ben mesela bu tarz ürünlerde daha çok kekik ürünü arıyorum. Mesela atıyorum kekiğin ee, hani ham halini, tomurcu kekik, taze kekik. Biraz daha hani bu tarz, e, bunu yine ağır ateşte pişirilmiş bir dana. Burada kekik ön tarafa çıktığı zaman biraz daha sanki danaya e, yakışıyor gibi geliyor bana taze kekik özellikle. Bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun?
Ya, taze kek, biberiye gibi ürünleri ben çok seviyorum. Aroma anlamında da çok fazla katkısı var.
Hı hı.
Hele de böyle uzun saatler pişen ürünlerde daha da büyük etkisi oluyor.
Hı hı.
Yine burada da enginar var. Tabii enginar önemli bir ürün.
Evet, et gayet çok güzel, sulu sulu pişmiş bence. Tam kıvamında olmuş yani.
Pişmiş ve sulu sulu.
Evet. Çünkü bu ufak hani iri yapılı etleri kısık ateşte çok uzun süre pişiriyoruz ama bazen etin ısısı çok fazla kaçtığı zaman, çok uzun saatler piştiği zaman bu sefer de etin evet içindeki suyunu kaybetmiş oluyor.
Kuruyabiliyor.
Biliyorsun etin içinde çok fazla kolajenler var. Bu uzun e, ve fazla pişirmelerden dolayı kolajenlerini kaybediyor.
Evet, son yemeğimize geçelim. Burada ekmek dolması.
Evet, Urla'nın özel bir yemeği değil mi?
Evet, üstünde de pırasa var.
Aa, çok severim kızarmış pırasayı.
Burada da diğer ürünümüz var.
Bu neydi?
İçeceğiz.
Ha, içeceğiz değil mi bunda?
Evet, ekmek dolması şefim. Şöyle ben servis edeyim.
Evet, ekmek dolması aynen.
E, keseyim.
Sen sana zahmet.
Biliyorsun benim servisim iyidir.
Çok iyi senin servisin.
Porsiyonum çok iyidir.
Hı, yalnız burada dikkat ettin mi, ekmek kestikten sonra çok leziz bir koku geldi. Bu da işte ürünü pişirirken ustanın marifetinin ortaya nasıl çıkartıldığı e, görünümlü oluyor.
Kesinlikle.
Güzel baharatlar kullanılmış. Doğru ısıda pişmiş. Yumuşak bir et ve ekmek kestiğinde de o zaten bütün e, aromayı dışarıya vurabiliyor. Ve ben böyle heyecanla hemen e, tatmak istiyorum bunu.
Tabii.
Çok riskli ürünler.
Daha önce inci.
Mesela et mükemmel yani bence. Baktın mı etin tadına?
Hı hı.
Et şaheser. Ama maalesef ekmekteki aynı performansı göremiyorsun. Oo, bu neymiş o?
Güzelmiş şefim.
Çok, çok kötü.
Elma ve armutun olduğu bir kompost var.
Hı.
Kombuça tekniğiyle yapılan. Şimdi burada ekmek kombuça.
Ne tekniğiyle şefim? Kombuça nedir? Onu da siz bize anlatır mısınız?
Asya mutfağının özel bir içeceğidir şefim.
Hı.
Ee, daha önce Norveç'te de bunu deneyimledik.
Hı. Ha, o zaman içiyorsunuz galiba.
Sizin yarış, yarışmanızda e, desteklemek için geldiğimiz zaman da orada bunu e, deneyimlemiştik.
Muazzam.
E, çok severim.
Nedir peki bu kombuça?
Kombuça fermente bir çay e, diyebiliriz.
Ha, anladım. Çünkü izleyenlerimiz de bunu bilmesi lazım diye düşünüyorum. Gayet güzel, başarılı olduğunu düşünüyorum ben de.
Bunun hikayesi şu.
Gerçekten
Şimdi siz aslında ormanın dokusunu yansıtan bir çikolata yiyorsunuz.
bambaşka bir şey.
Ormanın bereketini simgeleyen çok az tuz, ormanın çocuğu zeytinyağı ve ormandaki yenilebilen bitkilerle bizim yaptığımız seramik bir kapta.
Evet.
Tamamıyla hikayemizin kısa bir özeti aslında.
Güzel.
Yani orman salatası çok güzel.
Adı da toprağımız. <laughs>
Mükemmel.
Orman salatası yani değil mi?
Bu bu mükemmel abi.
Orman tatlısı. Evet.
Bu açıldığımızdan beri değişmeyen iki tabağımızdan biri. Orman salatası ve toprağımız. Bunlar çok bizi anlatan iki tabak. Evet, değiştirmiyoruz hiç.
Evet.
Ama mevsim değiştiriyor onları. Güzelliği de o zaten.
Yani böyle biraz daha edebiyat katmak açısından söylüyorum. Yani bence zıtlıkların mükemmelliği yani bu tabak.
Ve az çoktur yani. Ne kadar az malzeme aslında o kadar güzel bir sonuç.
Evet.
Malzeme güzel ve zamanında.
Bu tatlıya güzel şeyler de yazılır. <laughs> Güzel şeyler de söylenir yani.
Evet evet, güzel bir tat.
Evet, ben de dediğiniz kadar varmış Aziz Bey.
Bunun argesi üç ay sürdü yalnız.
Gerçekten çok başarılı ama.
Çıkış noktası bu değildi. Ya amaç buydu ama buna ulaşmak biraz vaktimizi aldı. Şimdi artık tamamız.
Gerçekten bu da
Ben her bir kaşıkta şey hissediyorum böyle hala.
<laughs>
Gerçekten bana.
Bakalım bundakileri çıkarabilecek misiniz? Ben bir kopya vereyim çünkü adı o.
şarap.
Ee, Bornova misketi şarabından yapılmış bir dondurma. Tabii alkolü dondurmaya çevirmek ayrı bir teknik gerektiriyor. Ama sosu da çok özel. Altındaki sosu da çok özel. Bir bakın bakalım.
Evet, tam olarak alabildim bilmiyorum ama
Diyecek, aa çok teknik oldu ha.
Nasıl bir ustalıkla kondu.
serviste bizim
Sizin bir videonuz var, çok güldüm ben ona ya. Geçen seyrettim. Önüme mi düştü Reels'te? Bir şeyin tadımını yapıyorsunuz bir yerde.
geyik dili.
Ha?
Az önce bahsettik geyik dili.
<laughs>
Şu an bana hiçbir şey sormayın.
Çok güldüm, oradaki tepki çok gerçekti yani.
Yani hakikaten az önce mesela tadarken de bundan bahsettik. Çok doğal ve istemsizce oldu. Çok güzeldi ama yani evet orada spontane bir şey oldu.
Ama güzel olmuş işte o, çok spontane bir tepki.
Ya bu arada füme olanların hepsi çok güzeldi. O benim tadına baktım işte, bana bir şey sormayın dediğim şey haşlanmış olandı. İnanılmaz spesifik tadı alıyorsunuz yani, o kendine has tadı, bütün kokusu falan, dokusu, her şeyi alıyorsunuz. Füme gibi olmadığı için. Ama mesela bu Norveç, Trondheim'da.
Neredeydi o? Güney Afrika'da mı? Ha,
Evet.
Emre, Emre Şef'in Emre Şef'in yarışmasının olduğu yerdeydi.
biz de Güney Afrika'da yedik.
Zaten yarışmanın da ana teması geyikti.
Ha.
Evet, bugünün sonuna geldik. Burada çok güzel yemekler tattık. Emre Şef'le birlikte güzel bir deneyim yaşadık. Duygu Hanım sürecin başından beri hikayenin bütün aşamalarında bizlerle birlikte oldu ve bizlere anlattı. Zeytinyağından tabaklara, yemeklerden e, restorana kadar, organik tarımdan bütün ürünlere kadar çok güzel bir e, video oldu. Çok güzel bir içerik oldu. Biz çok mutluyuz. Sürecin başından e, sonuna kadar bunu yaşamak, e, bu yemeklerin hikayesini dinlemek, her aşamada e, deneyim sağlamak bizim için çok keyifliydi. Emre Şef'imle de e, tadımı gerçekleştirdik.
Evet.
Buralara da baktık. E, güzel bir şekilde yemeğimizi de yedik.
Evet, evet. Evet.
Şefim ne dersiniz?
Ee, ben öncelikle Duygu Hanım'a e, hem misafirperverliği için hem de bu Türk gastronomisine böyle bir zengin e, kültür faaliyetlerine bir parça olsa da bir toz, hani çorbada tuzu olsun derler ya, yani Duygu Hanım onun çok fazlasını yapmış bence. Buranın değerinin gerçekten iyi bilinmesi gerektiğini düşünüyorum ben. E, mutfağıyla, servisiyle, yine senin de çok güzel söylediğin gibi arkadaki hikayesiyle birlikte birleştiği zaman gerçekten tamamlayıcı bir özelliği var. Ben gerçekten hayran kaldım. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum hem misafirperverliğinde Hem de e, Türk gastronomisine kattığınız değerler için.
Evet. Evet. Bir Biz de teşekkür ederiz.
Esas ben teşekkür ederim. Sizin gibi kıymetli, tecrübeli bir şeften bu güzel iltifatları duymak benim için çok kıymetli. Bize değer kattınız. Geldiğiniz için ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Umarım güzel bir video olmuştur. Güzel bir serüven olmuştur. Çok geniş kapsamlı bir şekilde zaten bunları da izliyor olacaksınız. Ben tekrar teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Ben de.
Ee, İstanbul'dan buraya gerçekten bunları tam anlamıyla tecrübe etmek için geldik ve fazlasını gördük. Ee, İlk aşamadan, organik tarımdan, o ürünlerden beraber video çektiğimiz yerdeki ürünleri sofrada görmek ve orada bahsettiğiniz ürünleri sofrada deneyimliyor olmak bence o da çok keyifliydi. Ve gerçekten aslında bizim ülkemizin ne kadar çok zengin olduğunu burada bir kere daha anladım. Çünkü bir sürü şey var.
Tabii, sınırsız.
Ve buradan e, tekrar söylüyorum, hani hep ben öğrencilerime de söylerim. Bu mesleğin sonu yok, öğrenmenin de sonu yok. İnanılmaz bir toprağa sahibiz. E, buradan bunu bir kere daha gördük.
O zaman gençlere ufak bir tavsiye verelim mi?
Evet, verelim.
Madem burada öğretmenlikten girdik, benim de serde biraz öğretmenlik var. <laughs> Önce kendi değerlerini tanısınlar, kendi reçetelerine hakim olsunlar, evde pişen yemeği on numara olduğu gibi pişirebilsinler. Ondan sonra diğer mutfakları öğrensinler. Tabii ki diğer mutfak tekniklerini öğrensinler ama Türk mutfağı jargonuna A'dan Z'ye hakim olsunlar ki o çok önemli bir mesai gerektiriyor, değil mi şefim? O kadar zengin bir mutfağımız var.
Yüzde yüz.
Ondan sonra Fransız mutfağıymış, İtalyan mutfağıymış, onlara sıra gelsin.
Evet.
Tabii saray mutfağının şefiyle birlikte olduğumuz için bunu daha çok
Doğru. Çok haklısın. Evet.
Yani buradayken bana düştü bunu
iyi e, onaylayabiliyoruz.
Estağfurullah,
İyi onay
söylemek, kusura bakmayın.
estağfurullah. Estağfurullah.
<laughs> İyi onaylıyoruz.
Yok, yok, çok doğru.
Hiç Urla'dan herkese lezzetli günler. Güzel bir video, güzel bir deneyimle sizlerle birlikteyiz. Sonuna geldik. Çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan herkese lezzetli günler diliyoruz. İyi seyirler dilerim. Görüşmek üzere.